Ay, bak biz yine Milas'ta Kafaca köyünde.
Evet. Biz yine de Milas'ta Kafacı Köyü'nde buluştuk.
Evet.
Dostlarla ama Aliiksan abimizi yine de göremedik.
Evet.
Ee, mümkünse buralarda bekliyoruz. Bizim vaktimiz dar. Gideceğiz.
Yolcu yolunda gerek.
Evet. Aliiksan abicim seni seviyorum. Özkaya Sus Montajları.
Evet. Evet. Kankiler ve beraber.
Buradan buradan çağrımız amca acil bekleniyorsun yani.
Aynen.
Çağrımızı bekliyoruz de.
Evet.
Evet.
Şimdi gele beş dakika sonra burada.
Evet,
beş dakika sonra burada.
İşte bu köyün şey sıkıntısı var.
Evet.
İnternet çekmiyor. İnternet çekse WhatsApp'tan atarız hemen gelir.
Çekmiyor mu?
Ama çekmiyor ya. Köy sıkıntısı var yani.
Kötü bir sıkıntı var ya. Nasıl?
Şu havaların güzelliğine bak amca ya.
Biz Aliiksan abicim seni seviyorum ama düğünde göremedim seni.
Heh.
Bir senin için gelmiştim. Hadi bakalım bekliyorum.
Şuradan geline damat taze geldi. Onları da bir çekelim. Evet. Taze.
Evet, evet. Daha giriş yapmadılar.
Daha akşamadılar. <laughs> Ay, iyi akşamlar.